Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'ye hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz İstanbul Zaim Üniversitesi Rektörü Sayın Mehmet Bulut. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam şimdi biz daha önce bu konuyu açtık ama önce güncelden başlayalım. Sizin Uluslararası Tasarruf Sempozyumunuz var. Tasarruf çok önemli. Onu da ayrı başlık konuşalım. Sempozyumu neden düzenliyorsunuz? Önemi nedir? Ne zaman olacak?
Bildiğiniz gibi Dünya Tasarruf Günü her yıl 31 Ekim'de kutlanır. Biz de ilkini geçen yıl gerçekleştirmiştik. Bu Tasarruf Günü dolayısıyla Uluslararası Tasarruf Sempozyumu başlattık. Bu yılda 30-31 Ekim Cuma ve Cumartesi günü önümüzdeki hafta İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitemizde bu iki günlük Dünya Tasarruf Günü dolayısıyla başlattığımız, geçen yıl başlattığımız bu sempozyumun ikincisini yapıyoruz. Tabii tasarruf yani aslında biliyorsunuz ekonominin en temel dinamiklerinden bir tanesi.
Evet. Tasarruflar olacak ki, değil mi?
Evet.
İnsanlar daha rahat yaşasınlar, yatırıma kaynak olsun.
Yatırım olsun, istihdam olsun.
Evet.
Tabii.
Evet, tasarruf ama sempozyumun detaylarına biraz girelim. Sonra tasarrufun ekonomiye olan etkisini, önemini açalım.
Evet. Yani bizim tabii bu Uluslararası Tasarruf Sempozyumunu yapma nedenimiz öncelikli olarak her ülkenin tabii en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi ekonominin biraz önce de ifade etmeye çalıştığım gibi en temel dinamiği tasarruftur. Yani birincisi bir tüketim yapacaksınız, talep olacak. Talep olursa ekonomide üretim olur, istihdam olur, ekonomik büyüme olur. Ama tasarrufa dayalı, tasarrufun yatırıma dönmesiyle elde edilen çıktı ekonomide çok daha fazla katma değer oluşturur biliyorsunuz. Ekonomik büyümeye çok daha fazla katkısı olur. Ve tabii her ülke için aslında tabii uluslararası başta Kolombiya Üniversitesi'nden Jeffrey Asche'nin keynote olarak katılacağı, yine İslam dünyasından önemli isimler var.
Peki sempozyum uluslararası bir sempozyum.
Ülkemizin çok seçkin ilim adamları da bu sempozyuma iştirak edecek. Yani ülkemizde sahip olduğumuz bu tüketemediğimiz varlıkların daha etkin ve verimli kullanımını konu etmek gerekiyor Sadi Bey. Biz de bu sempozyumda
Zaten belli ölçüde tasarruf olacak ki, değil mi? O ülkenin insanları tasarruf edebilecek noktada olacak ki refah seviyesi de yükselmiş addedilsin ya da gelişmiş ülke olsun.
aynen. Yani modern kalkınma ve büyüme sürecine baktığımız zaman daha hızlı, etkin ve verimli kalkınan ülkeler kendi tasarruflarına dayalı tabii yapabilen, yani West of öz kaynak tabii.
Bir bakıma öz kaynaklarına.
Yani bizler de tasarruf açığı bulunan bir ülkeyiz biliyorsunuz.
Evet.
Yani ülke tasarruflarını belli bir düzeyin üstüne çıkarabilen, işte %25-30'lara çıkarabilen ülkeler ekonomik kalkınma yarışında daha hızlı mesafe alıyorlar. Bir işin bu boyutu var. Yani hakikaten makro düzeyde tasarruf oranımız arttığı ölçüde bunlar yatırımlara dönecek ve yatırımlar sonucunda ülke ekonomisi büyüyecek. Bir de tabii bunun yanında bizim konu ettiğimiz bu sempozyumda değerler sistemimize ve dünya görüşümüze, medeniyet tasavvurumuza uygun olarak insanların sahip olduğu tasarrufları değerlendirmesi. Biliyorsunuz bizim değerler sistemimiz inancımıza göre yastık altında para tutmak doğru değil.
Evet.
Yani onun da vebali var.
Zaten onu engellemek için belki de, değil mi, zekat müessesesi var. Hani boşta durmasın.
Yani zekat 40'ta bir tabii.
Tabii.
Zekat 40'ta bir o sahip olduğumuz servetten. Ama tasarruflar anlamında yani bize bütün her varlık emanettir. Bu emanetleri nasıl kullandığımızla ilgili sorguya inanan bir medeniyetin çocuklarıyız biz. İşte bu tasarrufların yastık altında tutulmasından ziyade ekonomide nasıl değerlendirileceği ve tabii bunu değerler sistemimiz, yani İslam'ın değerleri, İslam'ın medeniyet tasavvuruna göre, işte inancımıza göre faiz yasak.
Evet.
Faiz yasak olunca faizsiz bunları nasıl değerlendirebiliriz? Biz bu sempozyumda özellikle üzerinde duracağımız
Aslında faizsiz sistemde tasarruf yatırım ilişkisi daha çok.
aynen yani bunu daha çok biz konu ediyoruz. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin biliyorsunuz bu anlamda uluslararası faizsiz finans uygulama ve araştırma merkezi var.
Evet, o önemli bir misyonunuz var sizin orada.
3 dilde doktoramız var bu konuda ve 2000'e yakın öğrencimiz var. Yani 90 farklı ülkeden. Yani uluslararası alanda bölgenin en önemli araştırma merkezi. Dolayısıyla biz ülkemizin ve medeniyet coğrafyamızın iktisadi kalkınmasında insanımızın ve toplumumuzun, milletimizin kendi değerleriyle barışık bir iktisadi kalkınma sürecine nasıl dahil edilebilire kafa yoruyoruz.
Hocam aslında güzel örnekleri de var. Malezya var mesela.
Tabii.
Ve bu faizsiz sistem, İslami bankacılık, işte helal ekonomi ne dersek hepsi kapsayıcı.
Evet.
Çok önce başladı ve Türkiye, evet, Türkiye'de bir noktadan sonra başladı. Peki neredeyiz biz?
Yani şöyle Sadi Bey, aslında biz tabii
Neden bir Malezya kadar ya da diğer bazı ülkeler kadar toplam sistem içinde faizsiz sistem büyük paya ulaşamadı?
yani bizim oranımız %6-6,5 düzeyinde finans sisteminde bu faizsiz finansın ağırlığı, geriye kalanı konvansiyonel sistem. Malezya'ya baktığımız zaman %40'lara ulaşmış.
Evet.
Yani biz aslında bu sistemin özü burası. Osmanlı para vakıfları faizsiz sistemin özüdür. Bendeniz bu 12 ciltlik tabii ki yani 1430'lu yıllarda Muslihiddin Efendi Edirne'de ilk para vakfını kurdu.
Aslında bizim geçmişimizde, tarihimizde var uygulaması. Evet.
Yani 600 yıllık, 500 yıllık mirasın aslında sahibi biziz. 12 ciltlik bir eser hazırladık ve üniversitemiz İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi tarafından yayınlandı. Para vakıfları bunlar, yani modern kapitalizm dünyaya faizli sistemi ihraç ederken Faizli bankaya dayalı sistem kurarken 16. yüzyıldan itibaren biz bu coğrafyada, yani Rumeli'den başlayan Edirne'den sonra İstanbul, Bursa, bütün Anadolu'ya yayılan bu sistemin, faizsiz sistemin kurucusu Osmanlılar. Yani dolayısıyla biz bu işin gerçek varisi biziz aslında. Çok daha ilmi de var bizde.
Aslında bu işin ilmi de var bizde. Doğru.
Çok daha gelişmiş olması lazım. İnşallah hani hükümetin de destekleriyle biliyorsunuz %15'lere 3 tane devlet bankası da bu sektöre dahil oldu.
Girdi, evet.
Yani önümüzdeki yıllarda bunun çok daha gelişeceğini.
Uluslararası Finans Merkezi de hem dediğiniz gibi konvansiyonel tarafta hem faizsiz sistem, faizsiz finans tarafında iddialı olacak.
Tabii bizim yani faizsiz özellikle yani reel ekonomi biliyorsunuz, ekonomide faizler ne kadar düşük olursa yatırım o kadar çok olur.
Evet. Aslında orayı biraz açalım hocam. Yani faizsiz sistemin bu ekonomiye, yani genel olarak ekonomiye, özellikle reel kesime katkısı, faydası nedir?
Yani John Maynard Keynes'e göre ya Sadi Bey şöyle, şimdi aslında faiz ne kadar düşük olursa ekonomide yatırımlar o kadar çok olur.
Evet. Zaten şu anda da mücadele o, değil mi?
Çünkü tabii ki yani ama tabii faizin düşmesi işte bu tasarrufların artışına bağlı.
Faizi düşürmek. Evet.
Eğer ülkede yastık altında, aynen eğer tasarruflar yastık altında duruyorsa o zaman faizler yükseliyor.
Tasarruf azsa kıymetli oluyor.
Dolayısıyla bunları ekonominin içine dahil etmemiz lazım. Faiz ne kadar düşük olursa ekonomide büyüme o kadar çok olur.
Doğru.
İslam'ın da öngördüğü faizsiz sistem biliyorsunuz. Faiz sıfır olacak. Yani paranın maliyeti sıfır. Peki nedir o zaman bunun alternatifi? Katılım bankacılığı diyoruz veya katılım ekonomisi diyoruz.
Evet.
Riske dayalı paylaşım, yani emek sermaye ortaklığı. Bizim sahip olduğumuz tasarrufları biz ortak olacağız şirketlere. Bu şirketler alacak, emeklerini koyacak ve sahip olduğumuz karı paylaşacağız.
İşini yapacak, kâr edecek, paylaşacak.
Tabii kar paylaşım sistemi, yani sharing ekonomi diyoruz buna. Paylaşım ekonomisi.
Ki KOBİ'ler çok kullanıyor bunu.
Tabii ki yani aslında
Yani özellikle makine alımında, fabrika, değil mi? Fabrika yatırımında, mal alımında, ticari ürünler alımında.
tabii yani bu joint venture dediğimiz sistem, yani özellikle bu küçük KOBİ'ler risk sermayesi dediğimiz, yani emek sermaye ortaklığının Amerika'daki bu Kaliforniya'daki vadide, yatırım vadisinde en çok kullanılan, Silikon Vadisi'nde en çok kullanılan yöntem buydu. Yani yeni,
Çünkü faizler KOBİ'ler için de çok büyük bir problem.
tabii ki yeni buluşlar hep bu alanda. Biz de Türkiye'nin aslında bu orta gelir tuzağından bir üst gelir seviyesine çıkması, zengin bir ekonomi olması biliyorsunuz inovasyonla çok doğrudan alakalı.
Evet, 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 evet.
Yeni teknoloji, yeni üretim. Şimdi bu alanın, tabii bu alanın mesela fintech projeleri var.
Yeni yöntemler, yenilikler.
Yani İslami finansın en yoğun olarak önümüzdeki dönemlerde öne çıkacak alanlar. Tasarrufların bu anlamda çok daha etkin, verimli değerlendirmesi. Başta ticaret alanı olmak üzere, yani fintechler, ticaret, üretim, bütün her alanla ilgili. Dolayısıyla Yani biz bu Covid de bize Sadi Bey onu öğretti ki yani bu gidişat gidişat değil. Artık biz daha tutarlı, daha paylaşımcı, herkesin birbirini daha iyi anladığı, herkesin birbiriyle risk paylaşımına girdiği, nimet külfetin paylaşıldığı ve insanın bu homo economicus denilen aç, doyumsuz, yani sınırsız üretim, sınırsız tüketim yaklaşımı yerine insanın insanla barıştığı, toplumla barıştığı, çevreyle, doğayla, diğer varlıklarla barıştığı ve elde edilen hasılayı paylaştığı bir modele ihtiyacımız var.
Evet. Hocam zaten küresel ekonomiye bakıyoruz. Neredeyse 10 yılda bir büyük bir kriz çıkıyor.
Aynen.
Finans tarafından çıkıyor üstelik, faiz tarafından.
Kapitalizmin en büyük zaafı, evet.
Çünkü finans tarafı ne olursa olsun ben paramı alırım diyor.
Arttıkça tabii, aynı.
Değil mi? Hani risk paylaşmıyor bir anlamda. Riskini de minimize etmiş durumda.
Paylaşmıyor. Tabii.
Bu da özellikle reel ekonomileri küçük tutuyor, finans tarafını büyütüyor. Bu çelişkiyi de ortadan kaldırabilir belki, büyürse.
Tabii ki zaten biliyorsunuz aslında bugünkü dünya ekonomisinin ve kapitalizmin en büyük şeyi burada. 70'li yıllardan itibaren finans ve parasal alan gittikçe hani doların reel makas açılmaya başladı ve bugün 10 kata ulaşmış durumda.
Evet. Makas açıldı böyle.
Oysa burada bir denge olması lazım. Reel üretilen mal ve hizmetin karşısında beraber büyümesi lazım.
Beraber büyümesi lazım. Değil mi? Parayla üretimin beraber büyümesi lazım.
Reel alan birlikte. Oysa burada finansal alan, parasal alan olağanüstü artmış durumda.
Olağanüstü, evet.
Dengesizliklerin ana kaynağı ve krizlerin temel nedeni bu.
Ve faiz olduğu için aslında onu yukarı doğru götürüyor.
Tabii ki ve insanın bu bakış açısı, bakış açısının da değişmesi lazım. Yani
Belki dünya ekonomisinde de daha büyük pay alması lazım faizsiz sistemin. Peki hocam, işin tasarruf kısmından başladık ya.
kesinlikle.
Son dönemde özellikle konutta, otomobilde böyle faizsiz sistemler konuşuluyor.
Evet.
Orada bir risk, bir tehlike var mı? Eksik bir mevzuat var mı? Biraz sizin bilgilerinizden faydalanalım.
Yani evet, bu alan Türkiye'de gelişiyor. Yani özellikle bu ev edindirmeyle başlayan belli şirketlerin kurduğu firmalara insanlar müracaat ediyor ve oraya sermayelerini, tasarruflarını, küçük tasarruflarını oraya aydan aya ödüyorlar ve bir çekiliş sistemine bağlı olarak buradan ev sahibi oluyorlar.
Aydan aya ödüyorlar.
Tabii burada çok hızlı bir artış görünüyor firmalarda. Birçok yeni firma. Buranın mutlaka bir regülasyona ihtiyacı var.
Kesinlikle. Sonra hayal kırıklığına dönüşmesin.
Mutlaka burada sonra tabii geçmiş yıllarda bunun örnekleri yaşandı Türkiye'de. Yani eğer bu regülasyon sağlanmazsa önümüzdeki dönemlerde bu alanda tabii belli riskler hakikaten söz konusu.
Doğru.
Dolayısıyla insanların tabii evet, yani duyuyoruz hem sektörün hem hükümetin bu anlamda önemli çalışmalara, BDDK'nın Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'nun bu konuda şeyleri var, teşvikleri, önerileri ve kanunla ilgili çalışmaları var.
O konuda çalışmalar var mı? Kurallar, güvenceler, değil mi? Riskler.
Yani bu düzenleme yapılırsa bu alan son derece önemli. Yani dünyada küçük küçük tasarruflarla bu tür yani havaici asliye dediğimiz zorunlu ihtiyaçlarını, yani evdir, binek arabasıdır.
Evet. Evet. Çünkü bu bazen faizler düşüyor. Evet, konut piyasası canlanıyor ama faizler yükseldiği anda da duruyor.
Tabii.
Yani inşaat sektörünün de büyük problemi bu.
Tabii, tabii.
Onu da aşmış oluruz.
Dolayısıyla tabii yani bununla ilgili düzenleme şarttır ve umuyoruz yakın zamanda bu hükümet tarafından, hükümetin de gündeminde olacaktır ve bu düzenleme yani bütün hem sektörü hem çok daha önemlisi buraya tasarruflarını tahsis eden vatandaşları.
Peki hocam yine tasarruftan gidelim. Tasarruf sahipleri faizsiz finans sistemine evet geliyorlar. Ama gelmeyen vatandaşlar da var. Onlar da eleştiriyorlar kendilerince.
Evet.
Bu sistemin faizli sistemden ne farkı var diye soruyorlar.
Yani şimdi tabii bankacılık düzeyinde baktığımız zaman çok fark var. Yani kesinlikle katılım bankacılığıyla konvansiyonel bankanın modeli çok farklı. Bir tanesi reel karşılık olmadan hiçbir şekilde siz oradan bir kaynak kullanamazsınız. Yani mudiler, bizim tasarruf sahipleri gelip burada neyi koyuyorlar? Onlar tasarruflarını murabaha yöntemiyle daha çok işletiyor bu katılım bankaları. Onlara verdikleri emanetlerini onlar da bu konuda krediye ihtiyaç duyan bank işte sektörlere murabaha kredisi olarak büyük bir ağırlık %95'lerin üzerinde bu. Ama aslında murabaha kredisi dediğimiz yani siz bir varlık alacaksınız.
Murabaha kredisi dediğiniz?
Size banka diyor ki bu varlığı ben alacağım ve size ona karını koyarak size o satıyor.
Evet.
Dolayısıyla varlığa kar payı sistemine dayalı işleyen bir sistem.
Aslında kar payı dediğimiz o. Ya ben size parayı vereceğim, şu kadar isterim, ne yaparsan yap karışmam olmaz.
Dolayısıyla yok.
Ne olursa olsun paramı alırım, o faiz oluyor.
Mesela hiçbir şey. Aynen. Modern bu konvansiyonel faizli bankalarla katılım bankaları arasındaki en temel fark bu zaten.
Evet.
Katılım bankaları size para vermez. Siz orada bir mal alacaksınız, reel bir şey alacaksınız.
Bir varlık.
O varlık üzerinden onlar kar payı koyarak size onu finansmanını sağlıyorlar. Dolayısıyla bu varlık meselesi son derece önemli. Diğer tarafta işte Amerika'daki 2008 mortgage krizini düşünün.
Evet, evet, evet.
Orada türev piyasalar yani aynen yani bir ev var ortada, bir varlık var ama onun 5.
Türev piyasalar, yani kredinin kredisi, kredinin kredisi. Evet.
6.
Evet.
alıcısı çıkmış fiyatı yani 100 liralık fiyat çıkmış 800 lira.
Doğru.
Dolayısıyla birisi satmaya kalktığı zaman onun karşılığı yok.
Sonra piyasaya dönüp bakınca öyle bir fiyat olmadığı ortaya çıkıyor.
Yani en riskli alan bugün modern kapitalizmin, finans kapitalizmi dediğimiz şeyin karşılıksız.
Evet.
Bir de tabii bu tasarruflarla ilgili bugün modern dünya ekonomisinin en zengin ülkelerinin en borçlu ülkeler olduğunu görüyoruz Sadi Bey.
Maalesef değil mi? Aslında o imrendiğimiz milli geliri, her şeyi çok iyi olan ülkeler en borçlu ülkeler.
Yani işte bu en borçlu ülkeler. Ben de bu konuda yaptığım çalışmalarla bir iki makale de yazdım. Yani bu yukarıdan aşağı Amerika, Japonya, Almanya en zengin ülkeler GDP'lerinden fazla borçları var.
Doğru, doğru, doğru.
Bu ne demek?
Bu şu demek, karşılıksız, yani insanlar birilerinin sırtına yaslanarak üretiyor ve tüketiyor.
Aslında o zenginlik de bir gün gelecek, değil mi? Sıkıntı olacak.
Dolayısıyla bu dünya ekonomisinin son derece önemli. İşte bu tasarruf, özellikle bizim yerli tasarruf, kendi öz kaynaklarımız, hani tasarruf açığı bulunan ülkeler olarak sahip olduğumuz yastık altındaki tasarrufların ekonomiye kendi değerler sistemimize göre, faizsiz sisteme göre büyümesini tartışıyor, konuşuyor olacağız.
Evet. Ve faizsiz sistemin daha da büyümesi gerekiyor. Peki hocam. Çok teşekkür ederiz. Yine biraz daha fazla konuştuk ama tabii yine geniş bir konu.
Sağ olun.
Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'den bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.